Sizin de bu noktada e, dert edindiğiniz noktalar söz konusu. Bunları dinlemek ve sesinizi duyurmak için de e, şu anda size mikrofonu uzatmış olalım.
Çok teşekkür ederim Günay Hanım. Ee, öncelikle e, Bursa ile e, Gürsu ilçesinde e, yönetim kurulu üyesiydim. E, daha sonra e, yirmi sekizinci dönem e, milletvekili aday adaylığına başvurma kararı aldım. E, öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. E, ben Sibel Savaş, bin dokuz yüz yetmiş İzmit doğumluyum. Üniversite mezunu değilim. Sağlık sorunlarım sebebiyle e, olmadı. E, okuyamadım. E, yüksek öğrenim mezunu değilim. E, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında skolyoz ameliyatı oldum. Çok e, ağır bir ameliyat geçirdim. Bu konuda çok sıkıntı ve sorunlar yaşadım. Birazdan e, detaylı olarak anlatmak isterim. Evliyim, bir kızım var. yirmi beş yaşında, adı Yağmur. E, yüksek lisans son sınıf öğrencisi. E, aynı zamanda e, siyah ve beyaz notların yazarıdır kızım. E,
Özel durumunuzdan da isterseniz bahsedin Sibel Hanım. Siz özel bir bireysiniz ama
teşekkür ederim. E, evet, kendim de engelliyim e, ve e, bundan müzdarip çok e, toplumda e, sıkıntılar ve zorluklar yaşıyorum. Yaşıyoruz. Engelliler adına da konuşmak e, için engelli arkadaşlarımızın adına da konuşmak isterim. E, engelli olmak e, toplumda gerçekten e, çok zor. Biraz önce de değindiğim gibi çok sıkıntılar ve sorunlar yaşıyoruz. E,
milletvekilliği adaylığında özellikle sizin gibi bu tür problemleri yaşayan e, vatandaşlara yönelik projelerle ilgili e, yapmak istedikleriniz olduğu için başvurdunuz değil mi Sibel Hanım?
tabii ki e, engellilerin e, sorunlarına, sıkıntılarına e, çözüm e, bulabilmek için e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ses, e, sessiz çığlıklarımızı e, duyurabilmek için böyle bir karar aldım.
E, ama burada olmanız e, zannedersem pek de sevimli bir konuyla alakalı değil. Zannedersem düşüncelerinizin e, oranında bir yaklaşımla karşılaşmadınız. Bunu da detaylarını alacağız diye zannediyorum.
Evet, e, teşekkür ediyorum Günay Hanım. E, ben e, biraz önce söylediğim gibi Bursa Gürsu ilçesinde e, ilk önce mahalle temsilcisi olarak layık görüldüğü için bu görev verildi bana. Daha sonra yönetim kurulu üyeliğine getirildim. E, yönetim kurulundan tabii ki e, prosedür gereği istifa ettim. yirmi sekizinci dönem İYİ Parti milletvekili aday adaylığına başvurdum. E, Sayın e, Hatice Deniz hanımefendi eski e, ilçe başkanımız, şimdiki yeni başkanımız e, Sayın Ersal Kaya Başkanım, Sayın e, Turgut İnce Beyefendi teşkilat başkanımız ve e, daha çok e, ismini sayamayacağım dava arkadaşlarım oldu. Bana hepsini kendim, bana hepsi e, kendimi çok iyi hissettirdiler. Korudular, kolladılar. Bu arada onlara da buradan çok teşekkür etmek isterim. Proje,
Sibel'in eksik kalmaması adına notlarını da almış durumda o nedenle.
evet, notlarımdan da bu ara faydalanıyorum. Ee, şimdi e, projelerim vardı benim, e, projelerim vardı. Kadın istihdam hakları ile ilgili, engellilerin sıkıntılarını ve sorunlarına e, ses olmak istemiştim. Turizmde engelli bireyler en az on gün tatil yapmalarını devletimiz destek vermeli diye düşündüm. Projelerimden biri buydu. Maddi durumu ve ekonomik e, yönünden sıkıntısı olan arkadaşlarım yılda bir kez tatil yapabilmeli. Eğitimde maddi olarak olarak, olarak sağlanmalı. Ee, özür diliyorum.
Olanak demek istediniz, anladık.
Evet, olanaklar.
Hı hı.
Böyle bir sistem oluşturulmalı. Engelli bireylere kültür turları ücretsiz olarak yılda en az iki kez hakka sahip olabilmeli. Projelerimden biri buydu, ikincisi. Sinema ve tiyatro biletleri uygun sayıda ücretsiz olabilir ve faydalanabilirler diye düşünüyorum. E, maddi açıdan engelli anne baba bireylere devletimiz kira yardımı, eğitim giderleri ve ulaşımda düzenli sistem oluşturulmalı diye düşünüyorum.
E, düzenli değil mi? Bunu tam net olarak duyalım.
E, tabii ki bu arada e, bu konuda da e, sıkıntılar ve sorunlar tam çözümlenmiş değil, e, eksikler var diye düşünüyorum. E, bunların tekrar gözden geçirip, e, geçirilmeli e, ve tekrar e, düzenlen, düzenlenilmeli diye düşünüyorum. Eşine ve çocuklarına olan sorumluluğu bir hayli zor engelli anne baba bireylerin. Ben hem eşim ve anneyim. Bunun sıkıntılarını ben biliyorum, ben yaşadım. Fiziksel yorgunluğumuz çok ağır geliyor. Çoğu zaman hem çalışan ve ev hanımı ev hanımı olarak Bir düzeni sağlamak için çok emek ve feda, fedakarlık için çabalıyoruz. Yaşamak için mücadele etmemiz yadsınamaz bu arada. Bizleri üzen en acı olanı, olanı <clears throat> çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
<clears throat> Bizlere acıyarak e, bakışları, o bakışları biz çok iyi görebiliyoruz. Veya görmeyen, ama olan arkadaşlarımız iyi hisseder. Bizce hiçbir kimse, e, biz pardon özür dilerim, bize hiçbir kimse acıyarak bakmasını istemiyoruz.
Bu bir bilinç, değil mi? Ee, üstelik de her bireyin e, potansiyel bir e, engelli olabileceğini bilmemiz gerekiyor.
Tabii ki.
E, gerçekten bu önemli bir detay. Herkes adına özür diliyorum bu tür şeyleri yaşa- yaşatmış olan e, bilinçsiz vatandaşlarımız adına.
Estağfurullah, ben size çok teşekkür ederim sizlere. üç Aralık Engelliler Günü'nde hatırlanıyoruz. Bir yıl üç yüz altmış beş gündür. üç yüz altmış dört, üç yüz altmış dört gün bizim günümüz değil de sadece bir gün mü bizim günümüz? Bizler bir güne sığmayız. Sığdırmamalıyız. Bizlerin sevgi dolu kocaman bir kalbi var. Gönlümüz güzel. Ce- cesur yüreklerimiz var. Bizler gökkuşağıyız. Yağmur sonrası renklerimiz bulutlarla buluşuruz. Bizler çok güçlüyüz. İyi Parti için sloganım hazırdı. İyilik engelsizdir. Ses ver Türkiye'm. Ne mutlu Türk'üm diyene kurtulum, kurtuş, kurtuluşumuz Akşener
Demiştiniz.
demiştim.
Peki, şimdi bu açıklamalardan sonra bunlar denildi. Listeler belirlendi. Sonuç ne oldu Sibel Hanım?
Sonuç yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adaylığımı biraz önce de vurguyla vurguyla söz ettim. Ankara İyi Parti Genel Merkez'e gittim yirmi iki Mart'ta. Lakin dokuz Nisan'da listelerde yer alamadım, alamadık engelli arkadaşlarımızla birlikte. Hiçbir aday listelerde yer alamamıştır. Psikolojik olarak, duygusal anlamda kendimizi her birimiz çok kötü hissettik. Şahsen ben dokuz Nisan'da çok üzüldüm ve gözyaşı döktüm. Ağladım. Çok duygulandım. Listeye giremeyen engelli aday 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 adayları arkadaşlarıma da çok üzüldüm. Kalben ve gönülden.
İYİ Partimiz için gönülden büyük özverilerimizle mücadele ettik zaman zaman. Zaman zaman eşimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı çok ihmal ettik. Önce vatan düşündük, bayrak düşündük, milletimizi düşündük. Biz bunu hak etmedik. Biz listelerde birinci sıralarda belki e, olmayabiliriz. Fakat lakin ikinci ve üçüncü sıralarda yer verebilirlerdi büyüklerimiz. Bu konuda da Sayın e, Meral Akşener e, Genel Başkanımız e, belki çok yoğun çalışmalarından dolayı gözden kaçırmış olabilir.
Bütün iyi niyetlerinizle bunu söylüyorsunuz.
Evet, bütün iyi niyetlerimle bunu söylüyorum.
Ama e, kıymetli Meral Akşener aynı zamanda bir kadın e, ve kadınları da arada unutmuş olma lüksü olmamalı diye düşünüyoruz. Çünkü kadın siyasetçiler için, çoğu e, siyasete atılacak olan insanlar için en azından göz önünde olan bir profil, buna dikkat etmeliydi. Ben kendim vatandaş ve bir medya mensubu olarak bunu söyleme ihtiyacında bulunuyorum. Bu arada neden bir e, engelli vatandaş kendini birinci olmaz ama ikinci ama belki üçüncü diyor? Hayır efendim, sizler eğitim alan, sizler bu anlamda bizden farklı olarak e, üretimi olmayan veya vergi ödemeyen insanlar değilsiniz ki. Bu anlamda da bence kendinize haksızlık etmeyin. E, e, ne diyorlar? Damdan düşenin halini en iyi damdan düşen anlar.
Damdan düşen anlar.
Muhakkak ki her bireyin engelli arkadaşları için yapacağı şeyler vardır ama sizlerin ortaya koyacağı bizzat yaşadıklarınız bu anlamda kıymetlidir. Sadece bunlar için değil, siz de hayat içerisinde kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz Sibel Hanım. Bu anlamda asla kendinizi ve arkadaşlarınız aşağıda görmeyin.
Ben böyle görmüyorum gerçekten. Size de teşekkür ederim ince ve hassas düşünceleriniz için.
Rica ederim.
<clears throat> Özür dilerim. Ben şahsen e, Sayın Genel Başkanımız e, Meral Akşener hanımefendinin engelli aday adaylarını değerlendirmesini umut etmiştim. E, ve kendisi e, bir hanım, hanımefendi, bir kadın, bir eş, bir annedir Meral Akşener, Sayın Genel Başkanımız. Ben özellikle İYİ Parti'de bunun için vardım. Çünkü Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendi adalet, hak, hukuk, liyakat sözü vermiştir. Biz engellilerin de buna inancımız sonuna kadar vardı. Sonuna kadar inanmıştık.
Tekrar yirmi sekizinci dönem engelli aday adaylarını değerlendirmesini istiyorum. Buradan kendisine basın yoluyla sesleniyorum. Tekrar gözden geçirilmeli. Engelliler yok sayılmamalı. Bizler toplumda yaşıyoruz ve bizler varız. Biz sesimizi basında da duyururuz. Türkiye bize ses verir. Çünkü bizim değerli basın mensubu arkadaşlarımız, personel çalışanlarımız var. Ben şahsen hiç kimseden korkmam, çekinmem. Sayın Genel Başkanım, Meral Akşener hanımefendi, ben kendi deyimimle size Meral Anne dedim. Çünkü ben on iki yaşında melek annemi kaybettim. Ben ilk defa, ilk kez bir kadına Meral Anne dedim. Ben size anne dedim. Bana annelik yapın, bizlere an- annelik yapın. Anne kutsaldır.
Sibel Hanım, sizinle e, bu olay gerçekleştiğinde telefonda da çok görüşme yaptık ve dediniz ki beni üzen benim e, listeye alınmam, alınmamam değil dediniz. Nihayetiyle bir başka arkadaşımızı da burada yine engelli ve çok kıymetli öğrencimi de e, misafir etmiş olduk. Hiç mi aramızda birinin bu anlamda liyakati yok dediniz. Bireysel de bir sesleniş değil aslında yaptığınız. Bunun altını çizmek isterim.
Kesinlikle.
Yanlış anlaşılmanızı da istemem.
Estağfurullah.
Diğer arkadaşlarım da olabilirdi. Bu benim e, bireysel ve Sibel Savaş'ın bir e, çabası değil dediniz. Bunun altını çizmek isterim aynı zamanda da.
Çok teşekkür ederim. Ee, bencil davranmak e, istemem. Bu benim e, karakterimde de yoktur. E, çünkü e, engelli arkadaşlarımızdan e, bir tanesi listelerde yer almadı ve bu bizi çok derin yaralamıştır. Bu çok önemli bir, bir konudur. Türkiye'nin, ülkemizin değerli bir konusudur bu.
Yani öylesine e, antiparantez içerisinde geçilemez bir konudur.
Evet.
E, dün de arkadaşlarınızla bu konuyu görüştünüz. Bir önderleri olarak geldiniz. Burada bu konuşmayı yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Açıkçası e, çoğu kişiye ilham olduğunuzu bilemiyorum. Farkında mısınız ama olacaksınız. Ee, inanıyorum ki duymayan kulaklar sizi duyacaklardır. Ee, ve bu sizin için çok önemli bir adım. Tebrik ediyorum size bu adımı attığınız için. Sessiz kalabilirdiniz ama konuşmakta her zaman fayda var.
Çok teşekkür ediyorum Günay Hanımcığım. Ben sessiz kalmam. Bizler sessiz kalmayız. Bugün bu basın açıklama açıklamamızda tüm engelli arkadaşlarımın sessiz çığlıklarını buradan duyurabildiysem, duyurabildiysek ne mutlu bana, ne mutlu Türk'üm diyene. Buyurun.
Ee, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa lütfen eksik kalmasın. Çünkü şu andaki konuşmanız, konuştuklarınız çok çok kıymetli.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, varsa sizi dinliyoruz.
<clears throat> Çok özür dilerim.
Bu arada Sibel Hanım'ın ilk kamera karşısına çıkışı, e, onun için heyecanı da var ama bu güzel bir heyecan. O heyecana rağmen burada ve yine de e, doğru bildiklerini söylüyorlar. Buyurun Sibel Hanım.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Ee, son sözlerimi şöyle tamamlamak istiyorum. Ee, fazla e, söze gerek yok. Sonuçta ben söylemek istediğim, istediklerimi e, anlatmak istedim. Buradan sesimi duyurmak istedim. Konumuz e, engellilerin sıkıntıları, sorunları, e, so, sıkıntı ve sorunlarını konuştuk.
Yok sayılmalarını konuştunuz.
Evet, yok e, sayılmalarını konuştuk. E, özür diliyorum, biraz heyecandan da cümlelerimde eksik kelimeler e, olabilir.
Estağfurullah.
E, yirmi sekiz e, Sayın Genel Başkanımız, e, Sayın Genel Başkanımıza sesleniyorum, Meral Akşener hanımefendine, hanım, hanımefendiye. yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adaylarını, engelli arkadaşlarımızı bizlerin hep birlikte tekrar değerlendirmesini buradan bilgilerinize arz ediyoruz efendim. Umarım e, bir şeyler yapılabilir son anda ve engellilerin yok sayılmalarını istemiyoruz. Bizler varız, bizler bireyiz. Bizler haksız olduğumuzda kendi sesimizi duyurabiliriz, konuşabiliriz veya e, e, görme engelli arkadaşlarımız olabilir, kulakları duymayan arkadaşlarımız olabilir. İşaret diliyle de kendilerini ifade edebilirler.
Kaldı ki antiparantez açalım Sibel Hanım.
Buyurun.
Ee, son deprem olayında pek çok kişi depremden önce normal bir vatandaş olarak normal sağlık fonksiyonlarını devam ettirirken deprem sonrasında pek çok kişi engellilere katılmış oldu. Ee, bunun bir salisi sonrası bile belli değil. Onun için vatandaşlarımızın bu duyarlılığına, özellikle partinizin, partilerimizin bu duyarlılığa sahip olmasını çok istiyorum ben de.
Çok teşekkür ederim. Bu arada Günay Hanımcığım, e, depremzedelerin e, yaralılara acil şifalar diliyorum.
Amin.
Vefat etmiş e, vatandaşlarımıza, depremzedelere Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bir daha böyle bir e, afet, felaket, deprem e, vermesin inşallah diyorum. Çok zor, çok zor bir olay.
Evet, hepsini, hepimiz yüreğinde hissetti bunu. Zor. Hepimiz yaşadık.
Ben iki ay şahsen e, uyuyamıyorum. Geceleri ağlıyorum, üzülüyorum, çok duygulanıyorum. Yemek yerken utanıyorum ben.
Evet.
Ve o an yemeği bırakıyorum. Yemek yemeyi bırakıyorum. Yiyemiyorum. Böyle durum.
Evet. Son sözlerinizi alalım.
Teşekkür ederim. <clears throat> Pardon. Bu arada e, İYİ Parti e, Bursa e, İl Başkanlığı'ndan ve e, diğer mercihlerden, Ankara Genel Merkezi'nden şu an sessiz kalıyorlar. Biz bir açıklama bekliyoruz. Ee, biz bir açıklama bekliyoruz engelliler olarak, haklı olarak. Ee, Sayın Genel Başkanımız, e, size saygı duyuyorum, duyuyoruz. Arkadaşlarımızla da e, toplantı yaptık, istişare ettik. Size saygı duyuyoruz efendim. Fakat iki kontenjanınızdan bir tanesini engellilere ayırabilirdiniz diye düşünüyorum. Ee, bu cümlemi de saygılı bir şekilde kendimi ifade ederek arkadaşlarımın adına da <clears throat> pardon özür dilerim. Buradan arkadaşlarımın adına da konuşuyorum. Ee, ek kontenjandan e, bize bizi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, sesimizi duyura, duyurabileceğimiz e, bir engelli arkadaşımız milletvekili olarak görmek isterdik. Tekrar gözden geçirmenizi istiyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. E, belli ki sizin siyasette olmanız kesinlikle gerekiyor. Sadece sizin değil, arkadaşlarınızın adına gelip haklarını savunuyorsunuz, kendinizi ifade ediyorsunuz. Allah yolunuzu açık etsin Sibel Hanım. Bu arada diğer siyasi partiler, şunu söyleyelim. Ben kendim adıma medya grubu olarak da hanginizin bu her üç Aralık'ta vatandaşlarımıza, engelli vatandaşlarımıza uğruyorsunuz birer çiçekle veya başka şeylerle, ama ne kadar kontenjan ayırdığınızı da özellikle bakacağım ve hepinizi bu anlamda deşifre edeceğim. Onun için umarım güzel sonuçlar olur. Peşinizdeyiz. Çünkü biz vatandaşlar olarak hep birlikte hepimizin sesi çıkması gereken bir içerikte olmak zorundayız. Bunun başka yolu yok. Takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum Sibel Hanım. E, hakkınızda hayırlısı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum Günay Hanım. Son bir cümle söyleyebilir miyim?
Buyurun tabii ki.
Ee, çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Ee, bu arada e, sesimizi e, duymayan mercihlere sesleniyorum. Hiçbir şeyi bugüne kadar yarıda bırakmadım. Bırakmayacağım. Kesinlikle hakkımı, engelliler, engelli arkadaşlarımın haklarını burada noktalayam- noktalamayacağım. Sesimizi duyana kadar, duyurana kadar konuşacağım. Böyle e, bilinmesini istiyorum. Çok teşekkür ederim Günay Hanımcığım.
Peki. Bizler çok teşekkür ediyoruz. Yine başka farkındalık dolu e, konularla Bursa Haber Medya Grubu olarak karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Bu arada e, son bir söz söyleyebilir miyim?
Tabii.
Çok özür dilerim.
Rica ederim, buyurun.
E, zamanınızdan çalıyorsam affola.
Zaman sizin, buyurun.
E, ilk önce basın mensupları arkadaşlarımız, çalışanlarımız iyi ki varlar. Basına çok teşekkür ediyorum. Kam- e, Günay Hanımcığıma çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, görevimiz.
E, beni çok güzel ağırladılar. E, çok güzel ağırlandık. Güler yüzle, tatlı dille bize burada saygı gösterdiler, sevgi gösterdiler. Sevgilerini, saygılarını esirgemediler. Kameraman e, arkadaşım, e, Fatih Bey kardeşime, e, basın medya grubu sahibi e, Cüneyt abime buradan sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
İyi ki siz de. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.